Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde avukatlık bürosunda çıkan yangın paniğe sebep oldu. İtfaiye ekiplerinin yoğun çabası neticesinde yangın söndürüldü. Yangın gece geç saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Paşabağı Mahallesi Çanakkale Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre avukatlık bürosunda henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. İş yerinden dumanların yükseldiğini gören çevredeki vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan itfaiye erlerinin müdahale ettiği yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Paniğe yol açan ve maddi hasarın oluştuğu yangın ile ilgili inceleme başlatıldı.